Herkese merhabalar. Şimdi TOGG T10X'le bir yolculuk yapacağız. Yaklaşık 25 kilometre civarında olacak bu yolculuk. Uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Aracımız kaç kilometreye ulaştı, bu süreçte neler yaptım, yol boyunca anlatacağım size. Yolculuğa başlamadan önce ayarları sıfırlamıştım ben, sürüş ayarlarını. Şu ekranda görebiliyorsunuz mesafeyi, ortalama tüketimi. Şu an şarjımız %52'de. Aracı ben yaklaşık 3,5 ay önce teslim aldım. Şu an 7415 kilometrede. %51 şarjımız var. 237 kilometrede menzilimiz gösteriyor. Bir hesaplama yaptım. 7400 küsür kilometre için ödediğim ücreti hesapladım. Toplamda şarj istasyonlarına verdiğim ücret 12.905 TL. Şu anda zaten yaklaşık aracı aldığım şarjdayım. Bu şarjı evde yapmış olsaydım 3200 küsür TL ödeme yapacaktım. Fakat dışarıda kava başına değişiyor. 180'lik istasyon olduğu zaman 8 TL. Şimdi tabii ücretler değişti de. 60'lık olduğu zaman 5.90 TL civarında. Şimdiye kadar yaptım yaklaşık 7500 kilometre civarı diyebiliriz. 12.900 TL bir ödeme yaptım. Bunun içerisinde bir uzun yolculuğum var. İzmir'e gittim. İzmir'e yolculuk yapmamın sebebi annem arabayı görmek istiyordu aslında. Onun için gitmek istedim İzmir'e. Bir de hem elektrikli olarak uzun yol deneyimi yapmak istedim. Annem ben gitmeden önce arabayı satmamı istedi. Fakat aracı gördükten sonra aracın üzerine satış ambargosu koydu. Normalde bu devletin koyduğu 6 ay 6000 kilometre ambargosundan daha ağır bir ambargo oldu benim için. Ben araçtan zaten memnunum. Satmayı da düşünmüyorum. O da tamamen bir ambargo koydu. Hayırlısı olsun.
Biraz uzun yol deneyimimden bahsetmek istiyorum. Yola çıkarken şarjım %88'di. Bir şarj istasyonunda oksijenlerin birisinde ücretli otoyoldan gittim. Oksijenlerin birisinde rezervasyon yapmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam 266 idi. Oraya vardığımda şarjım %40'lardaydı. Fakat biraz erken gittim istasyona, yani yüzdeyi biraz daha düşürüp gidebilirdim. Bundan dolayı ikinci bir istasyona tekrardan %40'la giriş yapmak zorunda kaldım. Birisi Susurluk istasyonuydu. Diğeri de Manisa istasyonu. İki istasyona da %40'la giriş yaptım. İzmir'e vardığımda da yaklaşık 80 civarlarında, 75-80 civarlarında bir şarjım vardı. Yani tek bir şarjla İstanbul'dan İzmir'e yolculuk yapabilirdim. Biraz şarj bulabilir miyim? İstasyonlarda arıza olur mu? Olmaz mı? Yetişir miyim? Yetişemez miyim? Bundan dolayı erken yaptım. Normalde şehir içi menzilim yaklaşık 500 civarlarında. 500 kilometre civarlarında. Fakat uzun yolda benim arabam doluydu. Kaç kişi vardı bilmiyorum. 5 kişi olabilir. <laughs> Tam sayamadım da. Normalde bu araç 2100 kilo civarlarında. Benim araçta da yaklaşık bir 400-500 kilo ekstradan geldiğini düşünürsek 2 ton 600 kilo bu şekilde bir yolculuk yaptı. Klimalar full açıktı. Klimaların kapalı olduğu zamanlarda da ara ara indiğimiz zamanlarda da camları açıyorduk. Bu da tabii ücretli otoyolda ciddi bir rüzgar var. Bu rüzgardan dolayı menzil kısaldı. Hızım da 140, 150, 160 civarlarındaydı. Bundan dolayı menzilim çok fazla düştü. Gidiş yolculuğum gayet güzel geçti. Hiçbir sıkıntı yoktu. Fakat dönüşte bir plansızlık yaptım. Normalde yola çıkmadan önce fullemem daha doğru olurdu aracı da. Ben %35'le yola çıktım. ZES istasyonlarında şarj ederim dedim. Oksijenlerin hepsinde zaten ZES istasyonu var. Petrol istasyonları vardı ama petrol istasyonları da yavaş şarj ediyordu.
Yani 180 kV'lıkla 120 ve 180'likle ZES'te olduğu için oksijenlere girmek zorunda kaldım. Fakat istasyonların birisinde denedim, olmadı. Bir %10 kadar aldı. Sonra tekrardan yoluma devam ettim. İstasyona reset atıldı vesaire, düzelmedi. Sonra bir istasyona daha gittim. Yine aynı şeyi yaşadım. Yine reset atıldı. Düzelmedi. Bir tanesine daha girdim. En sonunda aracı şarj etmeyi başarabildik. Yani sanırım ZES'in bizim araçlarımıza bir alerjisi var. Normalde ben ZES kullanıyorum ama şu an otojet bana daha iyi geliyor. Otojet'e takıyorum. Hiç durdurmadan şarjı devam ediyor. Sonrasında yorumları okuduğum zaman zaten ZES'in oksijenlerdeki istasyonlarında genellikle arıza oluyormuş. Bundan sonra farklı bir istasyonda rezervasyon yapacağım. Uzun yola çıktığım zaman. Ya da çıkmadan önce full şarj edip çıkmak gerekiyor. 180 kV'lık istasyonlarda sıfırdan 100'e kadar tam dolum 1 saat kadar sürüyor. 20 ile 80 arası da doldurmak istersek eğer o da yarım saat şarj süresi var. %80'den sonra istasyonun verdiği enerji düşüyor. Bu şekilde batarya kendini korumaya alıyor. Güç kendini korumaya alıyor. Yani şöyle düşünelim. Bir bardağın yarısından fazlasının suyla dolu olduğunu düşünürsek, bunu %80 olarak kabul edersek, hızlı bir şekilde suyu akıttığımız zaman bardakta taşma olur. Bardakta taşma olur. Fakat yavaş yavaş verdiğiniz zaman ise normal şekilde dolumuna devam eder. İstasyonda da olan şey bu. %80'den sonra enerjiyi yavaş yavaş veriyor. İstasyonun kilovatına göre de evet, böyleleri de var. Sinyal yok. Yine aynı şekilde geçişe devam ediyor.
İstasyonların kilovatlarına göre şarj süreleri değişiyor. 180 kW'lık istasyonlarda 1 saatte demiştim. 22 kW'lık istasyonlarda da 4 saat dolum yapıyor. Eve istasyon kurmayı düşünüyordum. Siteyle görüşmüştüm. Önce kabul ettiler. Ben TOGG'u aradım. Sağ olsunlar bir gün sonrası için randevu verdiler. Bir gün sonra da bir iki gün sonra da geldiler. Keşif yapılacaktı. Keşife göre elektrikçi gelecek. Kablolar vesaire hazırlanacak. Daha sonrasında da TOGG cihazı kuracaktı. Bana gelebilir, kurabilirsin diyen site yöneticisi kurulacak istasyonun 22 kW'lık olduğunu duyunca kabul etmedi. Çünkü kendisi bir firmayla anlaşmış. Sitenin otoparkına 5 adet istasyonu firma aracılığıyla kuracakmış. Dışarıya da 3 tane istasyon kurulacak 150 kW'lıklardan. Bundan dolayı da otoparka istasyon kurulmasını istemiyorlarmış. Peki dedim, vazgeçtim. Müstakil ev olmadığı için maalesef böyle problemler olabiliyor. Şu an Regen 2 ile seyahat ediyoruz. Şarjımız %50. Menzilimizde 230 kilometre gösteriyor. İstanbul trafiği, yoğun bir trafik. Bu yol İstoç'a giden yol. Bu yolda kazılan ama yapılmayan ve yapılması beklenen haftalardır beklemede olan bir yol. Yani belki bir ayı bile geçmiş olabilir. 3,5 ayda 7400 küsür kilometre yol yapmışım. Bunun yaklaşık 1200 kilometresi uzun yola ait. Diğer geri kalanı şehir içinde yaptığım yol.
Normalde ben yılda 20.000 kilometre civarı yol yapıyorum. Bu da takribi 1600 kilometre civarlarına denk geliyor. Fakat TOGG'da bu sınırı biraz aşmışım. Yaklaşık 2500 kilometre. Bu da tabii aracın fazla yakmamasından kaynaklanıyor. Yani mazota göre daha indirimli olduğu için tercih sebebi oluyor. Araçtan çok memnunum. Yol tutuşu, viraj hakimiyeti, ivmelenmesi gerçekten çok iyi aracın. Hızını beğenmeyenler olmuş. Maksimum hızı 186. Öncelikli olarak bu elektrikli araç mantığını çözmemiz gerekiyor. Elektrikli araç, tasarruf aracı, sakin kullanım gerektiren bir araç. Menzilim 523 iken fabrika verisi. Benim menzilim 500'lerdeydi şehir içi. Şehirler arası 360'a kadar düştü. Tabii bunun içerisinde rüzgar, yol vesaire hepsi vardı. Ama bunun üstünde de bir değer alınacağını düşünmüyorum açıkçası şehirler arası için. Benim güncellemem şu an 1.2.1'de. Aracı aldığımdan beri daha hiç güncelleme yapmadım. Yakında bir güncelleme bekliyoruz. Bir öncekine geçmeden son güncellemeyi yüklemek istiyorum aracıma. Bu yüzden güncelleme yapmadım. Şarj istasyonlarına bakmak için uygulamalar var. PlugShare, Lithium, bir istasyon daha vardı ama bir uygulama daha vardı ama adını unuttum şu anda. ABS'ydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu uygulamalardan istasyonun yerine bakıyoruz. Bize yakın olan istasyon için. Sonrasında uygulamanın kendisini açıyoruz. Eğer mesela işte e-şarj ise ödeme yapılmıyor PlugShare, Lithium vesaire bu tarz yerlerden. O istasyonların uygulamalarını yüklüyoruz. Oradan kredi kartı bilgilerini girip ödememizi o şekilde gerçekleştiriyoruz. Kendi uygulamaların üstünden. Bir de Volt'la uygulaması var.
Bazen DC, bazen AC'de şarj ediyorum. DC dediğimiz hızlı şarj istasyonu. AC'de yavaş olan. Şimdi dediğim gibi bu araç üstünde satış ambargosu olduğu için artık bu saatten sonra Mavi Vatan bizimle kalacak. Yeni bir araç için daha çok çalışmamız gerekiyor tabii. Bugün yolların da maşallah var. Her taraftan bir toz bulutu kalkıyor. Şu an tek pedalla kullanımı yapıyorum. İkinci kademede. Ayağımı gazdan çektiğim zaman şarj ediyor. Şöyle çektim. Tekrardan basıyorum. Yaklaşık 22 kilometre yol yapmışız. Ortalama tüketimimiz 21'e kadar düştü. Şarjımız %46. Yeni güncellemelerle beraber YouTube'da gelecek uygulama olarak. Fakat bu güncellemeyle mi gelir, 2024 güncellemeyle mi bilmiyoruz. Muhtemelen 2024 başı güncellemesiyle şerit takip asistanı vesaire bunlar gelecektir. Şu anlık açtığımız sistem E-Devlet'in üzerinden açıyoruz. Yani benim sürümümde E-Devlet. 1.2.3 sürümlerinde ise TRT Dinle ve Migros uygulamalarından açılabiliyor. Şu an şarjımız hala %46'da. Menzilimiz 203 kilometreyi gösteriyor. Bence sakin bir kullanım yaptım buraya kadar. O yüzden normal bir şekilde seyrediyor yolumuz. 26 küsür 27 kilometreye kadar yükselmiş.
Yolculuğumuz. Şu anki tüketimimiz 17 kW. Ortalama hızımız 45. Fabrika verisi 241 gösteriyor. Fakat ben uzun yolculuktan sonra 360'lara düşmüştü. Şehir içinde 15 gün yaklaşık, evet bir 15 gün kadar kullandıktan sonra menzilim tekrardan normal seviyelere geçti. Şu an fabrika verisi 241 iken benim menzilim 205 civarında. Evet, yolculuğumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yaklaşık 28 kilometre olmuş. Ortalama tüketimimiz 18 kW. Ortalama hızımız 44. Şarjımız %45. Menzilimiz 206 kilometre gösteriyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.